Kaza değil katliam, kader değil cinayet.
ESM olarak iş cinayetleriyle aramızda ayrılan tüm emekçileri saygıyla anıyor, gerçek sorumluların cezalandırılmasını sağlamak için hiçbir zaman vazgeçmeyeceğimizin sözünü veriyoruz. İş cinayetleri kader değildir.
Amasra'da da öyle oldu. Yetkililer soruşturma başlatıldı dediler ama sorulması gereken soru şuydu: Neden öncesinde gerekli önlemler alınmadı? Bugün Amasra'nın karanlığında yitip giden 43 can aslında bir sistemin kurbanıdır. İşçi sağlığı ve iş güvenliğinin bir formaliteden ibaret görülmesinin sistematik bir sonucudur bu.
Yani bunun bir kaza olduğu söylendi bize. Bunun kaza olmadığını o duruşmaları takip eden herkes biliyor, bütün Amasra halkı biliyor. Bizim gözlerimizin içine baka baka neleri yapmadıklarını, neyi yanlış yaptıklarını, olması gereken hiçbir şey yapmadıkları gibi hiçbir önlemi almadıklarını da yüzümüze itiraf ettiler zaten.
3 yıl geçti. Ne acımız azaldı, ne öfkemiz dindi. Çünkü bu facia bir kaza değil, bir katliamdı. Ve biz bugün burada sadece kaybettiklerimizi anmak için değil, bu düzenin işlediği suçları hatırlatmak için de bulunuyoruz. Bu katliamın sorumluları belliydi ama hesap veren olmadı. Patlamada ihmali olan kamu görevlileri adeta cezasızlıkla ödüllendirildi. Gerçek yargılama yapılmadı, göstermelik birkaç isimle dosya kapatılmaya çalışıldı.
Bundan yıllar önce dedelerin zamanında yazıldı. Ve de ya da bize hep böyle dendi. Madencilik kaderi bize dedi. Ya fazla da konuşamıyorum ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olaraktan başından sonuna kadar da madenci kardeşlerimizin her zaman yanında olduk. Takip ettik ve etmeye de devam edeceğiz.
Bu yaşadığımız ülkede acılar hiç bitmiyor.
301 madencinin olduğu Soman eylemini gerçekleştirirken Bartın'da bu umarım son olur, ders olur, milat olur. Bundan sonra madenciler, işçiler ölmez dedik. Ama ne yazık ki ölmeye devam ediyor ve üstelik de artarak ölmeye devam ediyor.
İş sağlığı ve güvenliğini gereksiz maliyet olarak gören, taşeronleşme eliyle kuralsız ve güvensiz çalışma ortamını yaratan, kar hırsıyla çalışanları ölüme mahkum eden politikalardan derhal vazgeçilmelidir.
Hukukçu, sendikacı, eğitimsel, sivil toplum örgütleri, dostlarım adına, arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki yanımızdalar. Allah razı olsun diyorum.
Özarkan, Mustafa Çelik, İbrahim Köse, Deniz Baykal, Öner Yıldız, Orhan Altun, Ali Doğru.
Kaza değil katliam, kader değil cinayet. Kaza değil katliam, kader değil cinayet.
Madenci feneri sönmeyecek.
Madenci feneri sönmeyecek.
Bundan sonra da böyle giderse daha çok acı için bir araya gelmek istemiyoruz. Güzel günlerde bir araya gelmek istiyoruz. Bu anlamda tüm katılımcılara teşekkür ederiz.